Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Miramar haritasındayım burada ve Sanmartin bölgesine doğru iniş yaptım bu bölümde. Oo, süper oldu. Hemen uzatma şarjörlü A K M'mizi yapıştırdık. Atlar atlamaz. Lootları da tamamlayalım. Biraz arkadan atladım. Şu an az çok konumu biliyorum. Biri burada diyecektim. Biri burada diyecektim takımın. Direkt çıktı karşıma geldi. Lan arkadaşını mı kaldırıyorsun çakal? Oha, biri de daha yeni düşüyor. Biri de daha yeni düşüyor. Biri de daha yeni düşüyor. Lan sen ölmedin mi? Sen ölmedin mi? Pardon. Aa, bu da silah bulamamış. Gidemezsin ya, gidemezsin. Kusura bakma dostum. Atlıyorsun, burada çatışma var yani, senin işin adı ne derler ya. Geliyor. Nereden geliyor ama? Buradasın. Buradasın. Hadi yedi altmış iki ver bana. yedi altmış iki ver bana. Lan sen oradan kime bakıyorsun lan? Sen oradan kime bakıyorsun? Anca benim kitleri bitirin. Anca kitleri bitirin. Başka işe yaramazsınız. Bakalım sende neler varmış. Bu buralarda saklanıyordu. Birilerini mi bekliyordu? Ne yapıyordu? Yine uyanık olmakta fayda var. Şöyle bir kardeşimizin lootunu inceleyelim. Vay. Mermisi yokmuş ama. dört x A K M'ye mi oturdu? Dipçiğimizi bulduk. Aha gördüm. Lan. Lan gitme lan. Gördüm seni. Geleceğim sana da geleceğim. Önce şu evde mi arkadaşım? Ne yapıyorsun sen orada ya? Adam vallahi önüme uçtu. Ölüme uçuş. Hop. Değiyor değil mi oradan? Tamam. Şöyle bir çıkart hadi kafanı. Şöyle. Bir tane yedin. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşın soldan mı geliyor? Ona da hazırım. Oo, bir de uzaktan uzaktan geliyor. Ayıkmayalım diye. Ayıkmayalım diye. Bu adam çok akıllı. Bu adam çok akıllı. <laughs> İstemeden oldu ama ölümden kurtulduk vallahi. Arkadaşın çabuk gelsin bak. Sağlık yeniliyorum. Canım çok az. Canım çok az, öldüm öleceğim.
Canım çok az dedim, gelmedi. Lan birinizde de mermi olsun ya. Birinizde de mermi olsun arkadaş. Bu nedir böyle? Ha şöyle ya, coştur beni, coştur coştur coştur. Gir içeriye. Şöyle yol boyu bir yapalım ya. Kesin bir şimdi bir aksiyon bizi bulur. Araba sürerken çok şanslıyım o konuda. Muhakkak bir yerden ateş geliyor üzerime. Lan. Aha. <laughs> Bir artist rampada. Ya botçuk bunu yapma ya. Botçuk bunu yapma ya. Yerimizi belli ettin. Adamlar zaten görmüştür de yani. Ne çabuk gittim be. Ne çabuk gittiniz. Gittiniz oldu. Hemen çoğaldı ek. Burası güzel pusu yeriymiş ama ha. E birinizde de bir keskin nişancı olsaydı keşke. Güzel, on bir. Burada Sanmartin sayılır yani, yakınız. Bizim botçuk ne oldu? Bizim kilimizi çaldılar herhalde. dokuzdu aynen. Alçak Osmanlar. Hadi kafama at, beni uğraştırma. Direkt indir kafama. Güzel, yakına attı. Hadi bir aksiyon gelsin artık ya. Hadi rushlayın şu drop'u. Ha, alırız. Ha şöyle ya, gelin ya, gelin. Kaçmıyorum, bekleyin. Sadece şu köşede duracağım. Sakin bir şekilde. Atış nereden geliyor? E, geri gidiyorsun ama araç. Yani sıktıysan geri gitme. Şan. Aha. Aha seni gördüm. Bekle. Bekle bekle. Sakin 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 gençler, sakin. Gel yaklaş. Çok güzel.
Bak gitti arkadaşım. Şimdi ne yapacaksın? Oo Lingil bu bayağı bir kill aldı. Biraz önce yokluyorum. Bastım. O arkadaşını kaldıracağım mı zannediyorsun? O arkadaşını kaldıracağım mı zannediyorsun? Artist. Şöyle hemen çimenlerde bir kamufle. Yine setimi yaktınız. Daha yeni aldım arkadaş ya. Hiç, çok insafsızsınız. Elinde birinin elinde Kar doksan sekiz varmış. Dur şimdi ona da bakacağım. Diğerinin elinde ne varmış? Kesin onda da M yirmi dört vardır. Oha, A V M Groza. Boostsuz dolaşmayalım. Başkasında da A V M vardır. Beynimi hoplatmasın dedim. Aynen dediğimi de yaptı. Tamam, sakin. Sakin genç, sakin. Bak. Boost'un önemini bir kez daha gördünüz değil mi? O adam beni alırdı. Aman oyun <laughs> çıkma sakın. <laughs> Vallahi. Burada alana düşersek madalya verip bizi direkt gönderirler. Gözüm solda. Tek gitmiş olabilir. Şu atanların bir yerini keselim ya. Bunlar artistler. Allah bayağı bir artistler. Hah gördüm. Ağaçmış ha, ağacın yanında. Lan be! İyi de. İyi denemeydi. Bayılın be biriniz. Bu adamın şu milimetrik bir atış yapmam lazım. Aman bak. Böyle şeyler yapma. Sakın beni üzme. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun?
Sen şöyle keklik gibi çok duruyorsun dostum. Sen orada öyle durursan olmaz. Şöyle şunu bir tutun. Aha. Aha. Lan bu nasıl bir atış? Ben bile nefret ettim kendimden. Ben bile nefret ettim kendimden. Son iki. Neredesin son iki? Gördüm. Gördüm son iki gördüm. Oo, çok açık bir nokta. Adam direkt var ya beni kesiyor alacak. Adam direkt oradan beni kesiyor. Şöyle bir yer misin? Şöyle yersin o zaman Furkan. Bunu kesin yersin yani. Böğrünü görüyordum. Kolunun böğrünü gördüm ama alandayım. Sıkıntı yok. Şöyle bir yoklayayım size. Şöyle bir yoklayayım. Siz de mi alandasınız? Beraberce alanda mıyız? Bana verecek ya, hissediyorum, alan bende. Şöyle fake atacağım onlara. Bir baygın vermem lazım. Lan! Full buslayayım. O iğne varmış, hiç uğraşmadan. Haydi gençler, haydi son iki. Alana girdim. Sakin, sakin, sakin. Sakin.
Gel. Oo, bir de alan dışından oynayacak. Seni gidi seni Batuhan seni. Alan dışından bir de böyle çaktırmadan çaktırmadan bakıyor ki. Yine win aldık. Yine yarım kalan işimizi tamamladık. Güzel oyun oldu ya. San Martin'i temizledik komple. Bunlar biraz uğraştırdı mı? Yok, bunlar da hiç uğraştırmadı. O tepeciler çok fenaydı. Ama onları da aldık sonunda. Hemen bir istatistiklere göz atalım arkadaşlar. Evet, on sekiz kill almışız arkadaşlar. iki bin üç yüz altmış altı tam yirmi dört kişilik hasar vermişiz oyunda. Ana silahımız Kral M dört yüz on altı tabi. Süper başladı, süper bitti oyun. Desteğiniz önemli arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma da bir like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.